Değerli kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim'de Yüce Rabbimiz eski memleketlerde yaşayan insanlardan bahseder. Önceki peygamberlerin azgın ümmetlerinden bahseder. Onlara verdiği cezalardan bahseder. İbret alalım, ders alalım diye Allahü Teala bu hakikatleri bizlere bildiriyor. Az önce okuduğum ayeti kerime Nahl suresinin yüz on ikinci ayeti. Yüce Rabbimiz bu ayette de bizlere bir memleket halkından bahsediyor. Onların durumunu anlatıyor. Biz de ibret alalım, düşünelim, onlar gibi olmayalım diye. Bakalım Yüce Rabbimiz Celle Celaluhu bu ayette ne anlatıyor? Estaizu billah. Ve daraballahu meselen. Allah misal verdi. Neyi? Kariyeten, bir memleket halkını misal verdi. Daha önceden yaşamış bir memleket halkı var. Bunların durumunu Allahu Teala bizlere anlatıyor ve buyuruyor ki: Kânet âmineten mutmainneten. Bu memlekette yaşayan insanlar güven ve huzur içindeydiler. Ye'tiha rizkuha ragaden min kulli mekan. O memlekette yaşayan insanların rızıkları, ihtiyaçları her taraftan bolca geliyordu. Neyi ararsalar buluyorlardı. Her türlü imkana, gıdaya sahip idiler. Peki ne yaptı onlar? Fekeferat bi en'umillah. Allah'ın verdiği bu emniyet, huzur, güven ve her taraftan bol bol rızık gelme nimetinin kadro kıymetini bilmeyip nankörlük ettiler. Kendilerinden bildiler. Allah'ın ölçülerine göre hareket etmediler de فَاَذَاقَهَا اللّٰهُ لِبَاسَ الْجُوعِ وَالْخَوْفِ. Allah onlara açlık ve korku elbisesi giydirdi. Yani açlık ve korku musibeti verdi. Sebebi ne? بِمَا كَانُوا يَصْنَعُونَ. Yaptıkları bu nankörlük sebebiyle. Değerli kardeşlerim, bu ayeti beraberce irdelemeye çalışalım. Ayet-i kerime bize neyi anlatıyor? Bir memleket halkını anlatıyor. Memleket halkının durumu nasılmış? Çok rahat, emniyet içerisinde, huzur içinde bir memleketmiş. Biz de öyleyiz elhamdülillah. Emniyet ve huzur içindeyiz. Her türlü rızık her taraftan geliyor. Elhamdülillah Mevla memleketimize her türlü imkanı vermiş. Ancak şu anda ikinci bölüm var. Hani Allahü Teala buyurdu ya, onlara korku verdim, bir de açlık verdim. Şu an biz bu korkuyu veya açlığı yaşıyor muyuz? Elhamdülillah yaşamıyoruz. Ancak hissediyor muyuz? Evet, hissediyoruz. Şu an herkes korku içinde. Memleketin hali ne olacak? Dolar nereye çıkmış? Altın nereye çıkmış? Her şeye iki üç katı zam gelmiş. Ne olacak bu halimiz diye endişe var mı yok mu? Var.
Peki açlık dediğimiz şey şu an var mı? Yok ama sinyallerini alıyoruz. Yağ bulunmuyor, şeker bulunmuyor, un bulunmuyor, şunlar bulunmuyor. Tabii ki bunları stoklayan zalim adamlar varsa zaten Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem o kişilerin mel'un olduğunu ifade etmiştir. Onlar dünyada da ahirette bunun cezasını çekecekler. Ancak böyle bir endişe yaşıyoruz. Allahü Teala buyuruyor ki bunun sebebi nankörlüktür. Nankörlük ne demek? Şükürsüzlük demektir. Şükürsüzlük. Peki şükür ne demektir? Yani bizim memleketimizdeki bu güzel halin böyle bir duruma çevrilmesinin sebebi nankörlük, şükürsüzlük. Peki o zaman bizim ne yapmamız lazım? Şükretmemiz lazım. Şükür nedir? Şükür Allah'ın verdiği nimetleri Allah'ın istediği şekilde kullanmaktır. Misal verecek olursak, eğer Allahü Teala Hazretleri bir Müslümana makam mevki verdiyse, o Müslüman da o makamın hakkını vermiyorsa, kendi nefsini düşünüyorsa, kendi keyfini düşünüyorsa bu kimse nankörlük ediyor demektir. Allahü Teala sana ikramda bulunmuş, seni bir makama getirmiş, insanları idare edesin diye müdür yapmış, vali yapmış, kaymakam yapmış, belediye başkanı yapmış, başbakan yapmış, bakan yapmış, cumhurbaşkanı yapmış, muhtar yapmış. Bunu çoğaltabilirsiniz. Allahü Teala sana makam verdiği halde ey Müslüman bu makamın hakkını vermiyorsan, memleketini düşünmüyorsan nankörlük ediyorsun demektir. Sadece makam mevki sahibi olanlar mı nankörlük yapıyor? Sadece onların yüzünden mi bu oluyor? Hayır. Allahü Teala Hazretleri sana zenginlik verdiği halde zenginliğini kendinden bilip Karun gibi bilgim sayesinde elde ettim diyorsan, fakir fukarayı gözetmiyorsan, işçini düşünmüyorsan sen de nankörlük ediyorsun demektir. Allahü Teala sana bir iş nasip ettiği halde patronunun hakkını yiyorsan, işin hakkını vermiyorsan, Allah sana devlette bir memurluk veya amirlik verdiği halde oradaki imkanları kendi lehine kullanıyorsan eğer, devletin malını kendi malın gibi kullanıyorsan, sana tahsis edilen arabayı şahsi işlerinde kullanıyorsan, dairede yaktığın doğalgazı, elektriği kendi evin gibi tasarruflu kullanmıyorsan sen de nankörlük ediyorsun demektir. Allah sana imkan verdiği halde namazını kılmıyorsan, evinde Kur'an'ı okumuyorsan ey Müslüman kim olursan ol nankörlük ediyorsun demektir. Allah sana mal mülk verdiği halde israf ediyorsan, ekmeğini bayat diye yemeyip çöpe atıyorsan veya hayvanlara veriyorsan sen de nankörsün ey Müslüman.
Allahu Teala faize bulaşanı mahvedeceğim, batıracağım dediği halde faize bulaşıyorsan sen de nankörsün ey Müslüman. Ben de nankörüm eğer bunları yapıyorsam. Herkes kendine bakması lazım, kendini düzeltmenin gayreti içerisinde olması lazım. Değerli kardeşlerim, yapmamız gereken tövbe istiğfardır. Allah'a yönelmektir. Hazreti Ömer döneminde de kıtlık olmuş. Hazreti Ömer radıyallahu anh tebaasıyla beraber hareket etmiş. Onların çektiği açlığı o da çekmiş. Ama en sonunda insanları toplamış. Ey insanlar! Şu anda ciddi bir musibette karşı karşıyayız. Bu konuda ne siz beni suçlayın ne de ben sizi suçlayayım. Hepimizin hatası var, kusuru var. Bundan dolayı tövbe istiğfar edelim, Allah'a yönelelim. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de Allahü Teala eğer tövbe istiğfarla beraber yaptığınız hatalardan sonra eğer bana yönelirseniz size rızık veririm, bol rızık veririm ve yezidküm kuvveten ila kuvvetiküm, gücünüze güç katarım buyurmuş. Biz de öyle yapalım demiştir. Değerli kardeşlerim, bu memleket hepimizin memleketi. Bir sıkıntı varsa, eğer memleketimiz batarsa hepimiz birden bu geminin içinde boğulmuş olacağız. Onun için hepimiz elimizden gelen bütün gayreti sarf etmemiz lazım. İdarecilerimiz öyle yapması lazım. Bizler de öyle yapmamız lazım. Mesela ne yapabiliriz? Bizim çok israf kalemimiz var. İsrafa son vermeliyiz muhteremler. Elimize bir kalem ve defter alalım. Harcamalarımızı yazalım. Faturalarımızı yazalım. Bunların hangisi fuzulidir, hangisi ihtiyaçtır tespit edelim. Orada tasarruf etsek bile Allah'ın yardımı bize gelecek. Çünkü israf edenleri Allah sevmez. Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın oğlu Hazreti Abdullah diyor ki: El iktisadu fin nefeka nisful maişeti. Harcamalarda iktisatlı olmak, gereği kadar harcama yapmak geçimin yarısıdır demiştir. Bu konuda elimizden gelen gayreti yapalım. Bununla beraber faize bulaşmışsak her şeyimizi satalım, bir an önce o beladan kurtulalım. Sıla-i Rahim'i terk ettiysek sıla-i Rahim'le beraber birlik beraberlik içerisinde olalım. Yani şu duruma ne kadar katkı sağlayabiliyorsak onu yapmanın gayretinde olalım. Bugün unun fiyatı üç katına çıkmış. E o zaman ekmek konusunda israflarımıza son verelim. Bayat ekmek olabilir, ısıtalım, yiyelim. Şunu unutmayalım değerli kardeşlerim. Allahü Teala ekmeği insan için yaratmıştır. Hayvana verseniz de israf etmiş olursunuz. Şunu da diyenler olabilir. Hocam dış güçler bunu yapıyor. Elbette onların da etkisi vardır. Onlar da bir şeyler yapıyor. Ama Rabbimiz buyuruyor ki İn tusibke hasenetun tesuhum. Eğer sana bir iyilik gelse onlar bundan çok üzülürler. Ve in tusibhum seyyietun yefrahu biha. Bir kötülük, bir başarısızlık, bir sıkıntı gelirse bundan dolayı da çok mutlu olurlar.
Ayetin devamı çok önemli ha. Rabbimiz buyuruyor ki ve in tasbiru ve tettegu, direnmeye devam ederseniz, elinizden geleni yaparsanız, bir de takva üzere olursanız la yadurrukum keyduhum şey'a. Onların hileleri, onların tuzakları sana hiçbir şekilde zarar vermez. Muhteremler, Allahu Teala Hazretleri Musa Aleyhisselam'ı azgın Firavundan kurtardı. İmkansızı yaparak ne yaptı? Denizi yollara ayırarak kurtardı. Yunus peygamberi balığın karnından kurtardı. İbrahim peygamberi ateşten kurtardı. Aynı Allah'tır bizim inandığımız Allah. Bizi de kurtaracaktır. Yeter ki biz İbrahim olmasını, Musa olmasını bilelim, hak edelim. Allahu Teala Hazretleri memleketimizi dahili ve harici düşmanların şerrinden korusun, muhafaza eylesin. Bizlere de elimizden gelen bütün görevlerimizi yapmayı nasip eylesin. İdarecilerimize istikamet, basiret nasip eylesin. Bize de tövbe istiğfarla kendisine yönelmeyi nasip eylesin. Allahu Teala Hazretleri hepinizden razı olsun ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin.